Bugün sizlerle beraber ikinci bölüm yapıyoruz. <laughs> Survivor hayatta kalmanın ikinci bölümü.
Hayatta kal. Ben bu evi
Ev yapacağız.
aynen bu bölüm ev.
Şöyle
Önceki bir bölüm biliyorsunuz.
dönüştürelim. Bir 64'lük oldu bile.
Ne?
2 64'lük oldu.
Ne?
Odun.
Ha, oğlum baya güzel. Ben
Ben yanına tarla falan da yapacağım.
şey de yapmayı düşünüyorum. Yerleri şeyden yapmayacağız nedir böyle. Tahta mahta olmayacak. Beyaz terakota.
Şuradan
Yanımızda gizemli var. Mikrofonu açıyor herhalde ama.
mikrofon açıyor, açıyor.
Herhalde açık çünkü. Aa, ben şarja takmamışım.
Ve şarjda ne zaten? Şarja taktım sizi. Şöyle
Bu arada beyaz çocuk dediğimiz Kemal
aynen benim ismimi değiştirdim.
ve karakteri de sevmedi. Krypton'u sevmiyormuş.
Krypton ben bilmiyordum. Superman hiç izlemediğim için bana dediler ki Superman'e bir şey yapan bir şeymiş. <laughs> Superman'in
Superman'i öldürmeye zorlayan bir işte
bir karakter, kötü bir karakter.
değil karakter değil. Oh shit.
Örümcek ses. Buradan örümcek sesi geliyor ama hiçbir yerde örümcek yok.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Ne oldu? Bu ekmeklere bak.
He, biz önceki bölümde ama yani benim istediğim ekmeği
Kemal kırma.
evet, daha doğrusu.
Mehmet ki.
Bu arada benim bayağı bayağı envanterim doldu.
Tamam topluyorum.
Tohumum var, sana atayım mı?
At tarlayı da yapacağım.
52 tane tohum var.
Düştüm.
Balta turp mu vereyim? Havuç mu vereyim? Tohum mu vereyim?
Ya
Ne vereyim? Bak.
git.
Abi bakar mısın? Eve bak. Hayali Kemal. Hayali. Ne? Ne? Abi bak
Ya Mehmet. Mehmet sen git. Gerek yok. Gerek yok. Çağırayım mı illa?
Discord'dan duymuyor. Açayım mı Discord'u?
Aç.
Ay.
Mehmet'e bir şey yapıyor. Bak tahtayı kırıyor.
Açık. Açık.
Vur bir şey yap şunu.
Mik aç yerine Mik A'yı tercih ediyoruz.
Bir yani bir şeyler bıraktı diyor. Bir şeyler bıraktı diyor. Ne mantıksız bir kelime. Ben de hadi devam et bir.
Ne bıraktı? Döner biçer.
<laughs> Var.
Taş kesici.
Ben şey bak şey bak sadece şuraları böyle yap. Yani öbür taraflar ben camları ben koyarım, yerleştiririm. Cam
Ben full yapayım.
yok yani ben
Evet.
bu arada bende maden eritme ocağı var. Hemen iki yakıt koyuyoruz ve hemen oluyor abi. Tamam ben şey ne yapayım biraz. Ay, çünkü ne yapacağım hemen kırmak için.
Oluyor mu?
Bana
Hayır, Ahmet'e. Boyum yetmiyor.
abi bir kömürle 6 tane demir, 4 tane demir eritti biliyor musun bir kömür? Şunun mantığına bakar mısın? 3 demir 2 çubukla.
İbo şuraya şu temeli bir katman uzatsana.
Temel nasıl yani? Bunu olsun.
Yetişmiyor.
He.
Hayır, kolum yetişmiyor. Bir blok koysana oraya. Kolum yetişmiyor.
Bu da
Evi yapamıyorum.
baya iki katlı olacak ve biraz daha uzun olsun he.
Şu an ilk katını yapıyoruz. Hemen ikinci kata gerek var mı?
Koydum bir.
Koysana bir tane daha oraya.
Eğil en kenara gel.
En kenara geldim ve de eğildim.
Bekle ben hemen meşe odunlarıyla doldurayım oraları.
Tıklayamıyorum. Kapı kısmını yapsana bir.
Kapı.
Temeli at.
Atarım şimdi bekle. Şöyle koyuyorum. Aynen böyle yeterli. Niye söyleyeyim mi? Buralar cam gelecek zaten.
Eve dümdüz cam.
Normal evlerde de böyle oluyor kanka.
İbo yanlış yerleri düzeltsen.
Sen mi? Yeri kaç
İbo şurayı bir blokluk kassana böyle. Gel. Ben seni dolduruyorum. Sen evin yerini yaparsın.
Aynen. Bir sabah yapabilir mi? Bu arada çok acıktım ya.
Ben ev yapayım. Anne <laughs> ya. Tahta bitti.
Bir saniye. Sana yemek atayım mı?
At acım. 4 canım var. Düşe düşe öleceğim.
Bekle.
Dur, bir tane elmam varmış.
Bekle bekle. Verdim. Hop bay bay.
Ama benim odunum da bitti. Parkur baba. Baba parkur.
Parkur ne ya? Korkunç yerden atladım baba. Baba parkur player.
Şuradan şuraya atladım bir kere.
Ne atmış bu çocuk? Kaktüs atmış, ekmek atmış. Envanterini bana boşaltıyor herhalde.
Bütün hepsi bana geldi. Dur, çöpleri atacağım aradan. Terakottaları atayım. Arkadan sesi geldi.
Bayıldım.
Sesi geldi.
Evet. Evet. Ben de geldim. En kenara bir tane ışık koyalım.
En kenara ışık ama Nether'a gitmemiz gerekiyor şimdi.
Ben çok
Burada
Canıma kıyamam ben. Yarım saat olsa da.
ama gelmez ki. Diamond da geliyor.
Tabii mi?
Aynen.
Yok öyle. Yemin ederim.
Evet. Git deme. Git lav bul, gene kıramazsın.
Love mı? Lava he. Lav'ı normalde kırabiliyor musun?
Lav, lav bul, su dök, şey yap. Aa, 8 dakika oldu.
Oo, toprak kırılmıyor.
Aynen.
Toprak kırılmaz mı? Ha, ekmeği koymaya çalışıyorum. Telefon.
33 tane ekmeğim oldu.
Baba hack.
Papatyamız var mı?
Niye?
Şey yapıyoruz flama.
Hı. Yo, ben toplarım ama.
Bende 2 tane var.
Abi telefon ekmeği niye eline alıyor ya? Elinde telefon var, eline ekmeği alıyor.
İbo sende kaç odun var?
3.
Var.
Daha benim bu.
13 tane var bende. Yetmiyor bu ev. Çok büyük yapmışız.
Terakota da yetmedi. Al vereyim. Yere mi düştün? Heh, al. Bakayım daha var mı? Maalesef. Ben hemen toplayayım biraz ya. Kral.
Şurada
Bir tane balta yapıp
hemen şuraya bir sandık koyalım.
baltalar elimizde odun kesmeye. Biz odun kesmeye.
Mehmet full envanterini bana boşaltmış.
Baltalar elimizde. Ya ben şimdi bu evleri ha tamam tarlayı alabilirim.
4 tane odunum var.
Ne oldu bu ya?
Ne oldu?
What? He tamam. Soy. Bakayım. Attım. Ay soymuş lanet herhalde. He tamam. İyi. Yanlışlıkla bir sürü yaptım. Bak hepsine bak.
Hı? O demir balta yapmışsın.
Herhalde pek. Evet. Zenginiz oğlum diyormuşum sonra.
Bıyı bıyı bıyı.
Ben şu suyun kenarlarındakileri de kıracağım. Sonra hemen toprağa koyacağım. Hoppa baba hack.
Mehmet bize çay yapsana. Şeker var. Şeker kamışından şeker yaptım. Şunları yatakları koyayım mı?
Koy istersen şöyle.
Yan yana koyuyorum.
Yan yanarsak.
Böyle güzel durmadı.
Ekmek koyacağım daha güzel. Hop. Baltalar elimizde.
Kağıt koymaya çalışıyorum ya. Neye bakıyorsun?
Yani tarlayı kıra kıra kıra. Abi al.
Abi benim bayağı bir odunum var. Bir stek olmuştur. Değil, bir stek oldu bende. He, bir stek 20 tane var. Vereyim mi?
Dur ben ekmek yapayım biraz daha.
Ben bakayım bakayım.
10
Gerekiyor ki. Bende bir 64'lük patates var. Patates patates patates. Ben şurayı temele atıyorum ha. Bak. 1, tamam. Bak 1, 2, 3, 4.
10 taneye kaç tane çıkar acaba?
Tamam. Ay temel tam oturdu. Abi temel tam oturdu. Bak temel. Bu arada şimdi ne yaptığımı söyleyeyim mi?
Mehmet sana vurdu.
<gasps>
Ne? Oldu.
Balta yaptım.
İki tane mi?
Vurdu diye ya.
Ne?
Bekle.
<laughs> İki kez sıfır.
Şunu arkadaşlar hemen geliyorum. Şu baltayı sileceğim. Kendime 3 tane daha demir alacağım. Geliyorum.
Bir şey olmaz yani.
İzin veriyor musunuz?
Veriyoruz.
Hayır, sileceğim. Arkadaşlar birisi geldi de geri gitti sonra.
Ay.
Ay, ay, ay.
Ben konuşmayı unutmuşum. Yalnız buradakileri ben hamlarım, ısırırım, yerim.
3 demir alıyorum. Gerçekten balta demirle yapılıyor.
Şöyle.
Bilmeyen arkadaşlarımıza söylüyorum.
Aynen balta 3 demir istiyor. Kağıdı niye yakamıyorum ya? Akasya durağı odununu yaktım. Akasya odunu. Bunu bitirince zaten bu bölümü de bitiririz. 14 dakikadır. İbo sen bana niye odunlarını atmadın ya?
Iron neydi? Iron. Iron ingot.
Iron. Iron.
Ingot 3 tane. Hayır.
Kim vurdu bana?
Ben değil.
Mehmet vurmuş.
Doya doya yer. Bitti tahta. He, tahta atmayacağım, ver.
Tahta vermek için vurmasaydı daha iyiydi.
Vermedi tahta. Ay affedersin.
Şuraları da kırsanız.
Ne?
Şurayı da kırdıysan bir demir var.
Al şunu, ben şey yapacağım nedeni. Demirlerimi geri alacağım. Attım ya demirleri. Ay demir baltamı. Al şunu.
Al.
Al. Şimdi hemen.
Lan. Yine mi? Niye zıplıyor?
Iron parçasını aldım. Çünkü iron alamıyorum.
<laughs> Mehmet gitti zıpladı bana. Öldürdüm, beni vuruyordu. Çocukla bir türlü anlaşamıyoruz. Mik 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 mikrofondan kayboldu. Diye. Böyle evi yaptık.
Aldım.
İbo yetişmiyorum oraya. Yetişemiyorum çatıya.
Altına bir blok koy. Al. Hatta al şöyle koyayım. Al. Bloğun olmuş olur daha iyi. Hem biraz çöplerimizi atmış oluruz.
Hem bana da işe yarar.
Aynen. Abi demir bayağı hızlı kırıyor ya.
Ona çat çat çat.
O ne? Terakota kilmiş. Kilden terakota yapılıyor muydu?
Ne bileyim.
Yani şimdi of be, çakılı bile 10 saniye 10 saniyede kırdı.
10 salise oha.
Bak böyle tık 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 diye kırıyor abi ya bence. Diamond kürek herhalde jet ski yapa yapa gider.
Kilallim mi?
Ne bileyim.
Tamam.
Evi tuğladan yaparız belki.
Yani bir de yaparız. Üstünün altında kömür buldum.
Bunu da tahta balta.
Ya özürlü gibiyim. Duvardan çıkamıyorum ya.
Bana para ver.
Benim de param yok. Benim de param yok. Hayır.
Camın varsa şu yanları da kapatalım.
Bir tek topladım herhalde.
19 dakika olmuş. Bu videodan bu kadar.
Arkadaşlar bay bay.
Herkese görüşürüz.
Bay. Bay bay arkadaşlar.